Muhterem Cumhurbaşkanım, Milli Türk Talebe Birliği'nin efsane Genel Başkanı İsmail Kahraman abimiz, Milli Türk Talebe Birliği'nin çok değerli geçmiş dönem yöneticileri, mensupları, bağlıları ve sevgili genç kardeşlerim, hepinize en içten en kalbi selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bu salonda çok konuştuk. Bu salonda hele bizim neslimizin sayısız hatıralarının olduğu bir mekan. Her geldiğimizde heyecanlanıyoruz. Her dinlediğimizde o günleri yeniden yaşıyoruz. Ben de çok kısaca şunu söylemek isterim. Milli Türk Talebe Birliği Türkiye'nin en önemli sivil toplum kuruluşlarından birisidir. Milli Türk Talebe Birliği yüz altıncı yılını artık geride bırakmakta olan Türkiye'nin en köklü öğrenci hareketlerinin başında gelir. Tam tabiriyle kökü mazide olan A T'yi temsil eden bir öğrenci kuruluşumuzdur. Genç kardeşlerimize de bundan sonraki dönemde başarılar diliyorum. Ama bu özelliklerinin ötesinde Milli Türk Talebe Birliği'nin bir başka özelliği ise bir mektep olması niteliğidir. Burada bu binanın dilleri olsa da konuşsa, bugün Türkiye'de geldiğimiz nokta, az evvel İsmail abi e, onu geldiğimiz başarıyı noktalarını saydı burada. Ama bunların her birisinin, siyasi hareketlerimizin, siyasi mücadelemizin fikri harcı bu binada karılmıştır. Bu binada bu fikri harç karılmıştır ve buradan yayılarak Allah'ın izniyle bugüne kadar gelinmiştir. Şöyle geriye doğru baktığımızda da tam manasıyla başarılı olmuş bir hareketin mensupları olarak hepinizi tebrik ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bu salonlarda fikri olarak oluşturulan siyasi hedeflerin hemen tamamının gerçekleşmiş olduğundan dolayı da Allah'a sonsuz şükretmek boynumuzun borcudur. Yani alnımızı şükür secdesinden kaldırmasak yeridir diye düşünüyorum. Sadece birkaç tanesini hatırlatmak isterim. Örneğin Kıbrıs davasına sahip çıkılan fikirlerin bu binanın içerisinde karıldığını hatırlıyoruz. Yine aynı şekilde başörtülü öğrencilerin üniversitelere girebilmesi ve başörtülülerin toplumsal hayatın her yerinde yer alabilmesi mücadelesinin ilk kıvılcımlarının bu binada atıldığını biliyoruz. İmam Hatipler başta olmak üzere meslek liselerinin maruz kalmış olduğu haksızlıklardan arındırılması ve onların önünün açılmasıyla ilgili hem fikirlerin hem eylemlerin bu binanın içerisinde planlandığını ve sonuç alındığını biliyoruz.
Ayrıca az evvel de ifade edildiği gibi Türkiye'nin tam manasıyla bağımsız bir ülke olma noktasında başkalarının kuyruğuna takılan bir gençlik değil, milli köklerinden neşet eden ufuklarıyla dünyada tam bağımsız bir Türkiye'yi kurma idealinin de burada filizlendiğini çok iyi hatırlıyoruz. Ve hepsinin üzerinde Ayasofya açılsın, zincirler kırılsın sloganlarının on yıllar boyunca sadece slogan olarak değil, dua olarak tekrarlandığını hep beraber şahit oluyoruz, olduk ve biliyoruz. Allah'a binlerce şükür. Bunların hepsini aşmak, Ayasofya'yı kıyamete kadar Müslüman milletimizin ibadetine, Müslüman halkların ibadetine açmak bu nesle nasip oldu ve bu neslin öncüsü olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önder olarak bu hareketleri gerçekleştirdi. Türkiye'nin ve milletin önünü açmış oldu. O günü, o günü hatırlıyorum, imzayı attığınız günü hatırlıyorum. O gün imzayı atmadan önceki görüşmemizi de hatırlıyorum. Hepimiz için hayatımızın sonuna kadar unutamayacağımız, sonraki nesillere de büyük bir miras olarak aktaracağımız o muhteşem hatıramızda esas emek, bütün pay size zat halinize aittir. Allah razı olsun. Bu büyük önderliğiniz Türk milletinin de önünü açmıştır. Ayasofya'nın açılması sadece bir binanın aslına döndürülmesi değil. Ayasofya'nın açılması aynı zamanda milletin aslına döndüğünün de göstergesi olarak fevkalade önemli tarihi bir remizdir. Bendeniz de rahmetli Necip Fazıl'ın bu salonlarda, tabii bu haliyle değil eski haliyle bu salonda Ayasofya mutlaka açılacak konuşmalarını defaatle dinlemiş olan birisiyim. Allah'a çok şükür o gün hayal olarak görülenler bugün gerçek olmuştur. Şimdi sevgili gençler, genç M T T B'liler, biz öyle bir milletiz ki bırakın geri gitmeyi, iki günümüz dahi eşit olamaz. Hep önümüze yeni hedefler koymuş ve bu yeni hedefleri gerçekleştirmek için can pahasına mücadele etmiş bir milletiz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde önümüzdeki dönemde çok hedeflerimiz var ama üç tane temel hedefi sayarak sözlerimi nihayete erdirmek isterim. Bunlardan birincisi, İnşallah Cumhuriyetimizin ikinci asrını, sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'nin yüzyılı yapmak için her alanda canla başla çalışacağız ve inşallah onları da gerçekleştireceğiz.
İkincisi, hakkaniyetli, adaletli yeni bir dünya sisteminin kurulması ihtiyacıdır, zaruretidir. Dünya beşten büyüktür demek sadece bir motto olarak bir dünyaya bunu teklif etmek değil. İşte görüyorsunuz İsrail'in bu azgın, bu saldırgan, artık katliamı çoktan aşmış bu soykırımına karşı dünyanın nasıl sessiz kaldığını duruyor, görüyorsunuz. Böyle bir sistem artık çalışmaz. Böyle bir sistem dünyayı taşımaz. İnşallah yeni bir dünya sistemini kurmak için canla başla gayret edeceğiz ve onu da inşallah hep beraber gerçekleştiğini göreceğiz. Son olarak üçüncü önemli büyük hedefimizin ise az evvel gençlerin de hazırlamış oldukları o şeyde gösteride de gördük. Ayasofya'nın açılması Sayın Cumhurbaşkanımızın açıldığı günde ifade ettiği gibi bir başka büyük fethin işaretidir. İnşallah biz görürüz. Biz görmesek bile bizden sonraki neslin mutlaka göreceğine adım kadar eminim. Mescid-i Aksa ve Kudüs mutlaka özgürleşecek. Başkenti Kudüs olan bağımsız bir Filistin devleti, tam manasıyla özgür bir Filistin devleti mutlaka kurulacaktır. Tam manasıyla özgür Filistin devletinin bugün bütün dünyada ihtiyaç olduğu görülüyor da bunu da ta dünden on yıllar öncesinden seslendiren yine Milli Türk Talebe Birliği çatısı altındaki idealist gençler olmuştu. İnşallah bu üç temel hedefi Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde gerçekleştirmek için dün olduğundan daha sık, dün olduğundan daha gayretli çalışacağız ve sonraki nesillere bu hedeflerin gerçekleştirilmesini bir miras olarak bırakmak, ömrümüz vefa ederse bunların gerçekleştiğini görmenin de bize nasip olması için gayret etmek boynumuzun borcudur diyorum. Bir kere daha Milli Türk Talebe Birliği'nin altmış ikinci Genel Kurulu'nun hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tahsin kardeşimize görevinde başarılar diliyorum. İsmail Emrah kardeşimize de tebriklerimizi ve teşekkürlerimizi ifade ediyorum. Hepinizi selam ve saygıyla selamlıyorum.